Dünya, Güneş'ten üçüncü gezegen ve bildiğimiz tek yaşam yuvası. Yüzeyinin yaklaşık %71'i okyanuslarla kaplı, geri kalan kısmı ise kara parçaları ve buzullardan oluşuyor. Dünya'nın atmosferi yaşamı koruyan ince bir kalkan gibi. Oksijen ve azotun hakim olduğu bu atmosfer hem nefes almamızı sağlıyor hem de zararlı güneş ışınlarını engelliyor. Gezegenimiz kendi ekseni etrafında 24 saatte dönerken, güneş etrafındaki turunu 365 günde tamamlıyor. Bu hareketler günleri, geceleri ve mevsimleri oluşturuyor. Dünya'nın merkezinde sıcaklığı binlerce dereceyi bulan dev bir demir çekirdek bulunuyor. Bu çekirdek manyetik alan yaratarak bizi uzayın ölümcül radyasyonlarından koruyor. Tüm bu özellikleriyle dünya evrendeki eşsiz bir cennet ve şu ana kadar keşfettiğimiz tek yuva.